İmam Şafii Muhammed bin İdris Eşşafii kendisi Hicri 150. yılda doğuyor ve 202 ya da 204 yılında vefat ediyor. Alimlerin arasındaki farklı görüş nazaran 2 yıl hakkında ihtilaf olunmuş olarak zikrediliyor. Ancak doğum tarihiyle ilgili herhangi bir ihtilaf zikredilmemiş. Bazı rivayetlerde İmam Şafii'nin İmam Ebu Hanife'nin öldüğü gün doğduğu geliyor. Ancak bu rivayetler sabit değil. İmam Ebu Hanife'nin öldüğü gün doğduğuna dair net bir ifade söz konusu değil. Daha önce de zikrettiğimiz üzere herhangi bir imam hakkında o imamın zatı ile ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olan bir hadis yok. Ancak onların faziletine işaret eden bazı hususlar sabit olmuş. Bunların başında da İmam Şafii ile ilgili gelen husus İmam Şafii'nin nesebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nesebinden olması. Bu ne demek? İmam Şafii'nin nesebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nesebiyle Abdümenaf'ta bir araya geliyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in amcalarından sayılıyor dedeleri İmam Şafii ve Beni Muttalip'ten İmam Şafii'nin nesli. Bunun fazilet kısmı şurası. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diyor ki insanların içinde en önde olanları Kureyşlilerdir. Kureyşlerin içine Beni Abdülmuttalip de giriyor. Yine Siyer'de biliyoruz ki muhasara olduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlara Mekke'deyken Müslüman olmamalarına rağmen Beni Haşim'le birlikte Beni Muttalip bu muhasaranın içinde bulunuyor ve Müslüman olmamalarına rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kabilesine destek veriyorlar. Aynı soydan oldukları için. Başka kabileler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Nevfel gibi bir olmakla birlikte destek vermiyorlar. Alimlerin burada İmam Şafii'nin nesliyle ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in neslinden olmasına dair söyledikleri şeylerden birisi de o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in neslinden olduğu için aynı şekilde Beni Muttalip de Beni Haşim'le birlikte Kureyş'in diğer kabileleri olmaksızın bu iki kabile zekattan pay alamazlar. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın ehline, ashabına zekat alması yasaklanmıştır. Aynı şekilde ganimet mallarından 5'te 1'i onlara da vardır. Ve yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salat getirdiğimizde aline ve ona ve aline, bu alin içine İmam Şafii ve nesli de girmek. Bu cihetiyle İmam Şafii'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nesliyle bir olmak hususunda bir fazileti söz konusu olmuş. Yine kendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dedeleri cihetiyle neslinden olmakla birlikte dedelerinin eşlerinden birisi de Abdülmuttalib'in kız kardeşi. Yani hem dedeleri cihetiyle hem de babaannesi cihetiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme akrabalığı söz konusu. Peki niçin Şafii diye özellikle söylenmiş? Dedelerinden, neslinden sayılan dedelerinden ilk sahabe olan kimse Şafii. Dedelerinden Şafii sahabelerden sayılmış. O yüzden de İmam Şafii, Şafii olarak nispetle ilk sahabi olan dedesinden ismini almış. İmam Şafii'nin neslinden, dedelerinden 4 tane sahabe var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaşmış ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte gazvelere katılmış. Bu cihetiyle İmam Şafii, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in neslinden olduğu için bugün bizler her salavat getirdiğimizde Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed diye söylediğimizde o alin içine İmam Şafii ve ehli de giriyor. Bu da İmam Şafii'nin menkıbeleri arasında, faziletleri arasında zikredilmiş hususlardan birisi.